Evet arkadaşlar, bu tel kesme problemleri ÖSYM'nin sınavlarında ve MEB'in yaptığı tüm sınavlarda karşımıza gelecek bir konu başlığıdır. Tel kesme problemlerinde şunlara dikkat edeceğiz. Şu özellikleri ben bir anlatayım. Bir telin herhangi bir ucundan tel kesilmesi veya herhangi bir ucuna tel eklenmesi durumunda telin orta noktası ona göre şekillenir. Örneğin 1 diyoruz. Tel kesiliyorsa kesilen parçanın yarısı kadar ters yönde yer değiştirir. Örneğin diyelim ki bizim şöyle bir telimiz olsun. Telimiz olsun. Bu telin başlangıçta orta noktası burası olsun. Diyelim ki O1 ağırlık merkezi veya orta nokta. Siz bunun şurasını keser atarsanız bu sefer ağırlık merkezi ne taraftan kesmişseniz bu taraftan onun tersi yönde kayacak. Ağırlık merkezi bu tarafa doğru yer değiştirecek. Ağırlık merkezi şu haliyle O2 olacak. Yani ne oldu? Şimdi O1 O2 arasındaki farkı soruyor. Şimdi bu sefer diyor ki tel ekleniyorsa kesilen parçanın yarısı kadar aynı yönde yer değiştirir. O zaman hemen şöyle söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bu sefer bizim şu kadar telimiz var. Buna başlangıçta diyelim ki orta noktası burasıdır. Buna sol taraftan bir parça ekledik. Bu sefer aynı eklenen yöne doğru ağırlık merkezi gelir. Yani o yönde yer değiştirir. Şimdi izlenecek yol şu olmalı. 1. A. Kesilen parça uzunlukları bulunur. B. Parça uzunlukları farkının mutlak değerinin yarısı orta noktanın kayma miktarını verir. Kayma miktarı eşittir kesilen parça uzunlukları farkı bölü 2. O da mutlak değerce yazılacak. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Bir telin bir ucundan 2/5'i, diğer ucundan 1/3 kadar kesilince orta noktası 2 santim kayıyor. Buna göre telin ilk uzunluğu kaç santimdir? Şimdi önce biz ne demiştik? Kesilen parça uzunluklarını bulalım. Şimdi şöyle desek ki bizim telimizin uzunluğu, şöyle bunu biraz kalınca çizeyim. Telimiz şöyle olsun. Şöyle kalınca bir tel çizdik. Şimdi diyoruz ki bunun orta noktası başlangıçta burası olsun. O1 diyelim. Bunu da uzunluk olarak şöyle diyelim. Bunun tamamı da X birim olsun, santim olsun, neyse artık. Şunu söyleyeceğiz. Bir ucundan 2 bölü 5'i, yani şuradan şöyle kesiyoruz. Şunu kesip atıyoruz. 2 bölü 5'i kadar. Yani 2x bölü 5'i kadar kesiliyor. Bu ucundan da aynı şekilde bütün neyse onun 3'te 1'i kadar, yani x bölü 3'ü kadar kesiliyor. Şimdi hemen şunu diyelim. Hemen şunu diyelim. Bu sefer neydi? Kayma miktarı eşittir diyoruz. Kayma. Kesilen parçalar mutlak dereceye yazacağım için hangisinin büyük ya da küçük olması önemli değil. 2x bölü 5 eksi x bölü 3 bölü 2 diyeceğiz. Kayma miktarı olan soruda ne verilmiş? 2 ve 2 eşit verilmiş. Hemen buradan işleme girersek bunun altına 3 diyelim. Bunun altına da 5 diyelim. Payda eşitlemesinden dolayı ne oldu? 6x 5x x bölü ne diyeceğiz? 15 diyeceğiz. 15 diyeceğiz. Mutlak derece bu da içler dışarı çarpıldı. Ne oldu? 4. Hemen buradan x bölü 15 eşittir 4'ten x eşittir 60 diyoruz. Yani bizim başlangıçtaki telin uzunluğu 60 santimmiş. Şimdi geldik diğer soruya. Diğer soruda da şu yolu izleyeceğiz. 300 santimlik bir telin bir ucundan 1 bölü 10'u, diğer ucundan tamamının 1 bölü 30'u kesiliyor. Telin orta noktası ilk durumuna göre kaç santim kayar? Şimdi önce biz yine telimizi şöyle kalınca kırmızı bir tel çizelim. Şöyle bizim telimizin uzunluğu 300 santim olsun. Bu biraz okunmuyor. Bunu sileyim ben. Bunu biraz küçülteyim. Evet, bu 300 santim. 300 santim uzunluğunda bir tel. Şimdi bunun normalde kesilen parçasını bulalım. Kesilen parçası ne kadar? Onu söyleyelim. 1 bölü 10'unu kesiyoruz. 1 bölü 10'unu şu taraftan kestik. 1 bölü 10'unu kestik. 300'ün 1 bölü 10'unu bulalım. 300 çarpı 1 bölü 10 diyoruz ki 30 santim sol taraftan kestik. Geldik bu taraftan da 30'da birini kes, yani 1 bölü 30'unu keseceğiz. 300 çarpı 300 çarpı 1 bölü 30 diyeceğiz. Buradan da 10 santim kesildiğini görüyoruz.
O zaman diyoruz ki buradan 30 santim kesip attık. Buradan da 10 santim kesip attık. Pardon, onu sileyim. 100 gibi oldu. 10 santim kesip attık. Şimdi biz ne demiştik? Kayma eşittir. Kayma kesilen parçaların farkının yarısıydı. 30 eksi 10 bölü 2 kayma miktarıydı. Ne oldu? Farkı 20 yaptı. 2'ye de böldüm. 10 santim eski haline göre kayma olur diyoruz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bununla ilgili size çok farklı soru tipleri çözeceğim. Bugün sadece konu anlatımını yaptım. Evet. Videomuzu izledikten sonra arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi unutmayın.